Herkese iyi günler, selam arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere son videomda ban yediğimi açıklamıştım. Ana hesabım ban yemişti. Ee, arkadaşlar şimdi ne olacak diye herkes e, yani merak edenler vardır. Arkadaşlar, bu saatten sonra e, yeni hesabımda <laughs> devam etmeyeceğim. Ee, ben hileyi ana hesabımda yapmadığım için e, muhtemelen banımı e, açacaklar. Yani ben açmalarını umut ediyorum. Ama eğer olur da açmazlarsa arkadaşlar, deopie ban hesabından devam edeceğiz. Ee, onun dışında arkadaşlar ee, kendime de arkadaşlar deopie gt ban diye bir dünya oluşturdum. Buraya birazdan donate box koyacağım. Hatta şimdi koyayım. Arkadaşlar e, koydum gördüğünüz gibi. deopie gt ban World'una gelip e, bir V L, on V L, artık içinizden ne gelirse donate yapabilirsiniz. E, eğer ana hesabım açılmazsa e, bu hesaptan devam edeceğim için sizin V L'leriniz çok işe yarayacak. Eğer ana hesabım bana açılırsa arkadaşlar, donate dediğiniz tüm V L'yi e, çekiliş yapacağım. Ayrıyetten arkadaşlar, bildiğiniz üzere arkadaşlar e, Otofarm ile ilgili bir sürü videom vardı. Hepsini kaldırdım çünkü arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ban kaldırma talebimi gönderdim. Ee, burada yazdım ki ee, benim hesabım üçüncü parti programdan banlandı ama ben Growtop ama yani ben kullanmadım öyle bir hile dedim ve Growtopia YouTuber'ıyım dedim. Ee, bu yanlışlıkla olmalı. Ee, en yakın zamanda açmanızı istiyorum dedim. Yanına da hesabımı yazdım. Buraya bir şeyler daha yazdım. altı yıldır oynuyorum. İlk defa ban yedim. Lütfen e, açın dedim arkadaşlar burada da. En altında yine şuradaki yazdığımın aynısı yazıyor. Ee, burada yazıyor ki arkadaşlar, bakın tam bugün sabahın altısında e, Ubisoft mesajımı görmüş. Yakında muhtemelen e, banımın açılıp açılmayacağı belli olur. E, ama arkadaşlar siz yine de deopie gt Ban World'una gidip e, gönlünüzden ne koparsa V L e, donate derseniz sevinirim. Eğer hesabım açılmazsa e, yine Growtopia'da devam edeceğim arkadaşlar. Bu sefer yedi yirmi dört e, oynayıp arkadaşlar eski halime hızlı bir şekilde kavuşacağım. Fokus da gitti arkadaşlar. Artık bıyık geri, geri döndü. Onun da haberini vereyim. E, he- kesinlikle Growtopia'yı bıraktım gibi bir şey yok. Canlı yayın açıp çekilişleri bıraktım gibi bir şey yok. Günlük Discord sunucumuzdaki çekilişleri bıraktım gibi bir şey yok. bin abonede on T L çekiliş sözüm var. Hala da sözümün yanındayım arkadaşlar. Yapacağım. Onun da geri, ondan da geri dönmüyorum. Yani durduramazlar arkadaşlar bizleri.
Her neyse, eğer e, arkadaşlar ne bileyim açmıyoruz hesabını gibi bir şey olursa e, Otofarm'la ilgili tüm videolarımı geri yükleyeceğim. Hepsini gizliye aldım şu anlık. E, geri yükleyeceğim yani. Onun da haberini vereyim. Eğer açılırsa da geri yüklerim. Zaten açılırsa bir daha bakmazlar. Ne kanalıma ne hesabıma bir daha bakmazlar diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, e, bilgilendirme videosu oldu bu. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki video arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bir dahaki videoda ee, banımın kaldırılmasını bekleyeceğim şu an birazcık. Ama bir dahaki video e, profitle ilgili video olabilir. Yani normal bir şekilde video da olabilir. E, banımla ilgili bir gelişme olursa onun da videosunu çekip paylaşırım size. Her neyse arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.